Kendi tasarımım kamp masası ve e, mutfak tezgahı gibi de kullanıyoruz. Yani kilitlenebilir mekanizma aslında. Normal kasa kilidi. Buradan açıyoruz. E, ilk etapta bir numaralı çubukları alıp e, yerine takıyoruz. Burada epoksiyle yapıştırdığımız vidalar var. Bunlar isterseniz yükselti, yani yükseltme ya da alçaltmak için e, ayar yapabilirsiniz. Buradan takılıyor. Şimdi iki numarayı alıyoruz. iki numarayı da buraya vidalıyoruz. Evet, bu şekilde açtığımızda ilk masamız ve mutfak tezgahımız ortaya çıkıyor. Şimdi üç numarayı vidalıyoruz. Kapalı haldeyken açılmaması için kilitlerimiz var. Bunu da motosiklet kasklarının e, alt bağlarının birleştirme yerinden yaptım. Aslında çok basit malzemelerle yapabilirsiniz yani. Bu da açıldığında bu şekilde. Tam e, oturma seviyesinde seksen santim yüksekliğinde. E, kasamızın yani mutfak tezgahımızın, kotumuzun ebatı da e, altmışa elli. E, kapandığında yetmiş santim. Açıldığında da e, yerden yüksekliği burası seksen santime, burası da e, şey burası oturma seviyesi yetmiş iki santim. Bu seviyede de e, mutfak tezgahımız oluyor. Şimdi mutfak tezgahımızı açalım. Kilitler bu şekilde açılıyor. Burası iniyor aşağıya. Buradan da bir uzayan bir tezgahımız var. Çekmece e, rayları kullandık. Burada böyle bir depolama alanımız var.
Depolama alanımıza buna da bir ip yaptık. Arkadan düğüm yapıp tutma kulp olsun diye. Burada da bayağı büyük bir depolama alanı var. Burada işte mutfak malzemeleriniz, tabak, çatal bıçak, kaşık, minimum malzemelerinizi koyabilirsiniz. Burada da bir havalandırma deliği yaptık. Rutubetlenme olmasın diye. Gece boyunca, gün boyunca buradan hava alsın diye. Alt taraflarda tekerleklerimiz var. Kapalı konumdayken tekerlekle sürükleyip götürebiliyorsunuz. Aynı zamanda e, ekstra, yani kurulu halindeyken e, yükseltmek için buralara sofra ayakları adıyla satılan e, bir malzemeler açılıp kapanır e, şekilde. Mutfak tezgahınız, depolama alanınız ve e, burada da oturma ve yemek yeme e, yeriniz var. Portatif bir masa kapandığında tekrar kutu şeklinde arabanıza yükleyip götürüyorsunuz. Benim kullanabileceğim tarzda bir şey e, tasarladım ve o şekilde yaptım. Bu arada e, bir buçuk santim şey on beş milim kontrplaktan e, yaptım bu kasayı. Her tarafında o malzemeden kullandım. Yani içine yük, içi yüklü olunca biraz tabii e, ağır oluyor ama bütün eşyanızı neredeyse alıyor ve e, kolaylıkla taşımanızı da e, sağlıyor. Pratik. Kendiniz de yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.